Bu videomuzda Doruk isminin anlamını, karakter analizini ve gizli yönlerini keşfediyoruz. İsminiz sizi anlatıyor serimizin bu bölümünde Doruk isminin kişilik, aşk, kariyer ve kader üzerindeki etkilerini, hangi burçlarla daha iyi anlaşabileceğini inceliyoruz. Doruk ismi hangi enerjileri taşır ve hangi isimlerle daha uyumludur? Doruk ismi taşıyan kişiler nasıl bir karaktere sahiptir? Numeroloji ve isim analizi ile Doruk ismini birlikte çözümlüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve kendi isminizin analizini görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Sevgili Doruk, Türkçe kökenli olan isminiz tepe en yüksek yer, uç zirve, en üstün başarı düzeyi anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi sadece kendiniz için kullanıyorsunuz. Oldukça yardımseversiniz ve dengeli bir kişiliğiniz bulunuyor. Aynı zamanda ayın etkisindesiniz ve bu gezegenin enerjisini taşıyorsunuz. Bu yüzden duygusal durumlarınız çabuk değişir ve aile hayatına düşkünsünüz. Sevgi ve şefkat sizin için önemli kavramlardır. İnatçı olmanız ise en kötü özelliğiniz sayılabilir. Bildiğinizden şaşmazsınız ve iletişime kendinizi kapatırsınız. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açığa vurmaktan kaçınıyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. İsminiz size çok sorumlu ve istikrarlı bir doğa veriyor. Zihninizin sakinliği nesnel bir şekilde analiz etmenizi ve hızlı kararlar almanızı sağlayarak işinizde veya herhangi bir profesyonel konuda başarılı olmanızı mümkün kılar. Ciddi ve kendine hakim doğanız nedeniyle başkalarına karşı baskıcı ve zorlayıcı görünebilirsiniz. Güçlü bir insani yapıya sahipsiniz ve çoğu zaman başkalarının sorunlarına yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Bazen yardım etme arzunuz takdir edilmeyebilir. Çünkü müdahale ettiğiniz izlenimi verebilir. Evi ve çocukları seviyorsunuz ve yerleşik bir ortam arzuluyorsunuz. Müziğe ve sanata değer veriyorsunuz. Kendi problemleriniz veya başkalarının problemleri hakkında çok fazla endişelenmenizden dolayı zihinsel gerginlik yaşayabilirsiniz. Bu da sinir sisteminiz üzerinde olumsuz bir etki yaratabilir. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor.
Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. İsim baş harfleri Didem'in D'si ile başlayan kişilerle yüzde yirmi benzer yönleriniz olduğu için onlarla bir miktar uyumlu olduğunuzu söyleyebiliriz. İsim ve soy isimleriniz içerisinde aynı harfler varsa bunlar da renkleriniz bakımından uyumlu olduğunuzu gösterir. Ayrıca doğum tarihleriniz, yükselen burçlarınız ve kan gruplarınız da uyumlu ise ruh eşini bulmuş olabilirsiniz. Koç, Aslan ve Yay burçları ateş grubu burçlar olarak tanımlanır ve aynı element olduklarından birbirlerine daha kolay karışabilir. Boğa, Başak ve Oğlak burçları toprak grubu oldukları için yine benzer özellikler taşırlar. İkizler, Terazi, Kova burçları hava grubu burçlardır ve birbirleri ile daha iyi anlaşabilirler. Hava grupları havayı fazla körüklemeden, yani yangına körükle gitmezlerse ateş grupları ile uyum sağlayabilir ve iyi arkadaş olabilirler. Balık, yengeç ve akrepler su grubu burçlardır ve birbirlerine daha uygundurlar. Suyu fazla verip çamurlaştırmadıkları sürece toprak grupları ile anlaşabilirler. Su ve toprak grubu burçlar ateşi söndürdükleri için ateş gruplarıyla sorun yaşayabilirler. İsim ve soy isimlerinizdeki harflerin renklerini öğrenerek kendinizi ve karşınızdaki kişileri daha iyi tanımak ve uyum derecenizi tespit etmek için YouTube kanalımızdaki oynatma listesinden isim baş harflerine göre benzer özellikler videolarımızı izleyebilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.